İki takıma da başarılar diliyoruz. Top Hatayspor'da Diallo uzaktan vurdu kaleci. Müthiş uzandı Taha Cengiz. Sonrasında topun sahibi oluyor. Nobre'ye doğru. Şimdi Gençlerbirliği etkili geldi atak yönü sağ taraf. Ceza alanında tehlike, gol pozisyonu. Orta ceza alanına Rahmetullah pozisyonunu kaybetti. Baskısı sürüyor Gençler Birliği'nin. Mate'yi vurdu, direkten döndü. Offside bayrağı kalkıyor. İşte Rahmetullah pozisyonu devam ettirdi. Mate'yi böyle vurdu. Top direkten döndü. Sonrasında offside bayrağı da kalkıyor. İşaret geldi. Gökhan ceza alanına gönderdi. Karambol anı göster maçın hakemi de penaltı itirazı, oyun devam ediyor. Sonrasında faul kararı geldi. Daha Cengiz Demirtaş. Yerde kalan isim Gençlerbirliği kalecisi. Şimdi Yasin Güreler yaptı ortasını. Ceza alanında tehlike, top ağlarda gol. Hatayspor Gençlerbirliği karşısında 1-0 öne geçiyor sevgili futbol severler. Oyuna ikinci yarıda giren Gökhan'ın golüyle. İşte gol ekranlarınızda, arka direkte Gökhan topu ağlarla buluşturdu. Hatayspor skoru 1-0 yapıyor. Bekir ceza alanına gönderdi. Ceza alanında tehlike. Gol pozisyonu. Top ağlarda gol. 1-1 oldu. Gençlerbirliği eşitliği yakalıyor. Dakika 71. Skor 1-1. İşte gol bir kez daha ekranlarınızda. Bu pozisyonda Canberk böyle çevirdi. Mate'yi vurdu, gol oldu. Mahmut. Cengizhan kaleye out. Şimdi Rahmetullah Mate'yi hareketlendi. Mate'ye doğru. Mate'yi topla buluştu. Rakibini ekarte etti. Mate'yi top hala kendisinde. Mate'yi ceza alanında. Mate'nin pası, top ağlarda gol. Cengizhan attı, 2-1 oldu. 90+3'te geldi gol ve bu golle maç bitiyor. Gençlerbirliği son saniyede attığı golle Hatayspor karşısında 2-1 öne geçiyor. İşte Mate'yi böyle rakibine ekarte etti. Mate'yi ikinci rakibinde geçti. Pasını verdi ve aldı at dedi. Cengizhan bu golle maçı da bitiriyor. Maçın sonucu Gençlerbirliği 2, Hatayspor 1.